Ayakkabılarımızı aldık.
Biz o ayarla hiç oynamıyoruz.
Hadi kimse yok mu? Geçiyor mu?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kartepe'deyiz. Kayağa gidiyoruz. <laughs> İlk deneyimim olacak benim. Aziz Beylerin ikinci denemesi. Hocamızı da tanıtalım. Hocam tanıtalım kendinizi.
Merhabalar. Tanju Özdemir. Beden eğitimi öğretmeniyim. Bakalım güzel bir gün olmasını diliyoruz.
İnşallah. Hocamız bize taktikleri, teknikleri öğretecek. Çünkü hiç yapmadık daha öncesinde. Abimiz de yamaç paraşütçüsü.
Evet, inşallah güzel bir kayak olacak.
Zeynedin abimiz. İnşallah kazasız belasız.
Uzun zamandır hayalimde vardı.
Kesinlikle.
Bugün inşallah hocalarımızın sayesinde güzel bir kayacağız kazasız belası inşallah.
İnşallah. İnşallah. Gerçekleşecek Allah'ın izniyle. Görüşürüz arkadaşlar. Piste görüşürüz.
Aha.
Neredeyiz?
Sıra çiğ.
<laughs> Kartepe'deyiz, Kartepe. İlk deneyim çok zor oldu. İnanılmaz derecede. Yani ilk tur berbattı. İkinci tur biraz daha iyi. Üçüncü tur biraz daha iyi. Şimdi dördüncü tura çıkıyoruz. Yani göründüğü gibi değil. Yani ben yaparım ederim diye bir şey yok. Bu bisiklete, motora herhangi bir şeye benzemiyor. Acayip zor. Gerçekten çok zor. Hala da böyle tereddüde giriyorum. Sağa mı yatayım, sola mı yatayım? Ya düşünsene 1600 rakımda bir dağın tepesine çıkıyorsun. Oradan aşağı salıyorsun kendini. O dengeyi sağlamak kolay değil. Ama gelmenizi tavsiye ediyorum. Fiyatları söyleyelim. Fiyatlar alt pantolon, mont 200 TL. Teleferik 200 TL. Onun dışında bir şey var mı? Başka bir şey yok. Toplama 400'e patlıyor yani. Aha durdu lan. Aha durdu. <laughs> Korkuyorum. En yere baksana, Yakın yer olan burası galiba.
Yakın yer.
Yoksa değil mi? Hi guys.
Hi guys.
<laughs> Abi çok zor ya. Vallahi inanılmaz derecede zor. Yani artistliğin anlamı yok. Aa, birinin snowboard'u düşmüş. Çok kötü.
Şu an kaç para biliyor musun? 3 milyon.
Hayır, gelip alacak.
Alacak.
İşte dikkat edeceksin. Eldivenine, batonuna, kayağına, telefonuna, cüzdanına. Evet, az kaldı gelmemize. Bayağı uzun sürüyor. 5 dakika sürüyor mu?
Daha fazla. 10 dakika, 15
Bir 10 dakika falan sürüyor teleferik. Çok yavaş gidiyor. Yavaş gitmesinin nedeni teleferikler hiç durmuyor. Ya binerken de inerken de durmuyor. Kendini atmak zorundasın. Onun için yavaş olmasının nedeni bu. Kayak merkezi de burasıdır.
Uşaklar. Ha, buradan aşağı iniyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsi bizim gibi acemi. Gerçi iyileri de var. Şurada devam ettik. Aşağı doğru gidiyoruz.
Bir de engebeli.
Zaten çok hani böyle zikzak olmazsa iyi de çok zikzak aşırı, bir de çok yüksek yani. Hani normal pist olsa belki hani bir şeyler yapacağız. İlk defa da yapıyorsun. Şimdi bir anda böyle <laughs> freni patlamış kamyon gibi <laughs> aşağı gidiyorsun. Hadi yoruyor yani. Bir de kontrol, denge, teknik yoksa hop kafa üstü. 50 tane takla attım ben. <laughs> Cüneyt abimizi de geçtik biz. Allah.
Gidiyor musun? Allah. Allah Allah. Amanin. Hatta naz neketma. Tilku deketi. Tilku keti. <laughs> Miniden fren yok. <laughs> Ulan dur biraz dinlenelim be. Evet arkadaşlar. Bugünün sonuna geldik. İlk başta çok kötüydüm. Acayip taklalar attım. Kafamın üzerine düştüm. Yan yattım. Takla attım. Ama şimdi iyiyim. Son kulvarlarda çok çok iyi olmaya başladım. Tekniğini iyice kaptım. Kartepe'deydik. Çok güzel bir gündü. Ağrılarım var dizlerden. İlk olduğu için ister istemez bir şey oldu yani biraz. Hani zorlandık. Ama gerçekten çok güzel, keyifli. Bunu bilinçli yaptığı zaman daha keyifli hale geliyor. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Ay ay ay. Çetin. Botumu beğendin.